Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu an öğle yemeği hazırlıkları yapıyoruz. Dolapta ne varsa onu koyduk. Biraz çıtırtılar geliyor olabilir. Bugünün planı birazcık yoğun. Sabah çok erken başladık. Bugün bütün bavulları kapatıp artık finalize etmek istiyorum ve neler götürdüğümü de size göstereceğim. Böyle yoğun bir gün var şu anda ve evden sonra toplantılarım var bayağı. O yüzden bugün akşama her şeyi bitirmiş olmak istiyorum ve yarın birazcık dinlenmek istiyorum çünkü bir sonraki gün öğlen gideceğiz havaalanına. Orada çalışacağız. Gece yola çıkacağız ve direkt Adana'ya gideceğiz arabayla. O yüzden yoğun geçecek. Çarşamba günü dinlendiğim bir gün olsun istiyorum. Şimdi kahvaltı hazırlayalım evde kalanlarla ve görüşeceğiz. Evet. Şimdi bugün dedim ya valizi yapacağız <laughs> kesin diye. Gördüğünüz gibi baza açık ve aslında hazırladım kişisel eşyalarımı ve size de fikir olması için gösterebilirim diye düşündüm. Şu kadar bir seyahat bakım çantasıyla gidiyorum ve bu aslında evde olduğum için bu kadar az. Zaten evde olduğum için çoğu şey olacaktır. O yüzden ne olduğunu şöyle size hemen göstereyim istedim. Şöyle ilk olarak parfüm. Bu parfümü seyahat kokusu yaptım bu seyahat için ve daha yeni geldi, o yüzden bunu kullanmak istedim. Kategori olarak gidelim. Bir tane deodorant, bu Wild'ı biraz önce değiştirdim. Bu ikisi aslında en çok yer kaplayanlar oldu. Tıraş bıçağım. Ve gelelim cilt bakımına. Zaten geri kalanlar da çok az. Bir kere yüz temizleme jeli götürmüyorum. Annemde var, ondan kullanırım diye. Böyle serum iki tane götürüyorum. C vitamini serumu. Akşamları kullanmak için bu serumdan. Bu da hep Asan Beauty'nin Advent Calendar'ından çıkmıştı. Göz kremi için yine bu Advent Calendar'dan çıkan.
Ve güneş kremi için de bunu kullanıyorum. DM'nin kendi markası. Sonra gece kremi için de bunu kullanıyorum. Bir gündüz kremim yok. Güneş kremini kullanıyorum. Ne olur ne olmaz belki o anda bulamam diye minik bir diş ipi ve el kremi. Pembe çantası. Bunu da Adana'dan almıştım. 2 yıl önce, çok seviyorum. Ve bu da Mango'nun bir makyaj çantası. Bunu da İstanbul'da Outlet'ten bulmuştum. İstanbul'a gittiğim ilk yıl, daha doğrusu çalışmak için gittiğim ilk yıl. Burada da çok az şey var. Yine şöyle göstereceğim. Bir tane fırça. Bir mini boy Real Techniques'in her şeye uyan fırçası. Multitasking, işte çok amaçlı fırçası. NYX'in bu Wonder Sticklerinden bir tarafı highlighter, bir tarafı bronzer. Bunu uyguluyorum genelde. Bu fırçayla dağıtıyorum. Üzerine de Laguna, Nars'ın Laguna'sıyla, bu da mini boy, sabitliyorum. Onun altına da baz uyguluyorum. Şöyle kızarıklık önleyici baz. Rival de Loop'un. Sonra ışıltı istersem ekstra yine bu da galiba bu da Rival de Loop'un, Rossmann'dan almıştım bunu çok indirimden. Şöyle bir <laughs> hayır, sürdüm kendime. <laughs> Şöyle bir ışıltılı bazı. Bunu aydınlatıcı olarak da kullanıyorum. Göz bazı olarak da, yani göz farı olarak da bir de pastelin böyle krem şeftali allığı var. Bu da birazcık renk istersem. Kapatıcı olarak sadece NARS korektörünü kullanıyorum. Şöyle bendeki rengi Honey ve rimel. Ruj kullanmak istersem de Fenty Beauty'nin Hot Chocolate Fantasy olması lazım. Aynen. Hot Chocolate Fantasy rengi. Her gün 5 dakikada yaptığım makyajımı yapmak için en güvendiğim ürünlerle seyahate çıkmayı çok seviyorum. O yüzden böyle minik bir çanta yaptım. Bu arada Sinem'in doğum günü hediyesini gösterebilirim. O da geldi. Kardeşim doğum günü hediyesi de hazır. Onu da göstereyim. Hemen aradan çıksın. Furla'dan cüzdan aldım. Yani Furla hiçbir şey almamıştım. Kendime dahi almadım daha ama insan kardeşine alıyor gerçekten. Böyle bir şey. Bir saniye geliyorum. Telefon çaldı, onun için gittim. Kardeşimin hediyesinden bahsediyorduk. Furla'nın böyle bir cüzdanını aldım. Gerçekten üstünde Sinem yazıyor. O kadar güzel ki renkleri. Bakar mısınız? Tam bir toz pembe. Çok hoşuma gitti. Burada böyle kartlığı var. Şurada da para koyma yeri var. Ve Böyle çıtı var burada da. Ve şurası da böyle şu şekilde açılıyor. Bayağı güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Bir cüzdanın kılıfı var. Nerede kutusu? <laughs> Şuraya koymuşum. Kılıfı var, bakar mısınız? Toz tutmasın diye toz çantası var. Bu şekilde koyayım bari. Toz olmasın çantası. Böyle. En azından hani herkesin hediyesini de hazır ettiğim için çok mutluyum. Şimdi bir bakayım neler götüreyim diye. Birkaç tane şeye bakayım. Şu da beni gerçekten sinir ediyor yol öncesi. Anksiyete midir nedir <laughs> bilmiyorum. Ama dediğim gibi çok az şey götüreceğim. O yüzden çok huzurluyum. Yani evde olmak, böyle hani bildiğin yerde olmak, özellikle Adana'da olmak beni hiç tedirgin etmiyor yani. İstersem ayakkabısız gideyim. Hiç önemli değil. Bulurum yani. Bir saat içinde bulurum. O yüzden böyle hani ben hiç tedirgin olmuyorum eve giderken. Bir otele giderken şampuanım bile olmadığı odada şampuanım bile olmadığı bir otele giderken duyduğun tedirginliği duymuyorsun evine giderken. İstanbul'a gittiğinde de aynı şekilde. Orada da hani Getir de var. Her şey var. İstanbul'a gittiğimizde de Mertlerin evine, Adana'ya gittiğimizde de bizim eve de yani hiçbir şekilde tedirginlik duymamak çok güzel bir his. O yüzden şu anda stres olmadım. Birkaç gün önceden götüreceklerimizi ayarladığımız için. Böyle sonra tuşları yapacağız ve kapatacağız. Yarın da gerçekten ne video çekmek <laughs> istiyorum ne de bir şeye bakmak istiyorum ve gerçekten dinlenmek istiyorum. Çünkü Perşembe günü video çekeceğim. Yol videosunu. O yüzden diyorum ki bugün her şeyi hazır edelim ve güzel geçsin. Yani bugün de böyle. Şimdi biraz daha ben bakınayım neler var diye size de göstereceğim. Evet, şimdi hazırladım bavulumu ve manikürümü de yaptım. <laughs> Ojemi de sürdüm. Onları da koyacağım birazdan. Sadece bu kadar eşyayla gidiyorum Türkiye'ye. Çünkü hem orada yani çamaşır makinemiz var. Evimize gidiyoruz. Bir şeyler alırız diye düşünüyorum. Bir iki tane bir şey almıştım ama çok fazla bir şey de almadım bu arada. İki şort, yok bir şort, iki tight, bir gömlek aldım <laughs> şu an için. Yani aklımda pek bir şey yok. Almayı da çok düşünmüyorum açıkçası ama bu kadar kıyafet bana yeterli olacak. Şimdi bakalım neler koydum. Aslında oldukça basit. Sadece bir değil iki tane pijama. Bunları evde de giyiyorum. O yüzden iki tane aldım. Hem de biri yıkanırken <laughs> diğerini giymek için. Bir tane şort çünkü bir tane almıştım zaten. Bir elbise, bir uzun kollu, pardon uzun ve askılı bir böyle Penye değil de böyle elastik bir şey. Böyle değişik bir şey. Bunu aldım. Diyarbakır'dan almıştım bunu. Bir tane tight. 1, 2, 3, 4 tane de tişört. Genelde koyu renkler tercih ettim. Bir tane de üstümde olacak. Giderken giyeceğim. Hatta belki bir tane daha koysam mı diye de bir düşünmedim değil ama yeter ya, 4 tane de yeter. <laughs> Tamam, 4 tane bir de üstümdekiyle 5 tane tişört olacak toplamda. Yani 2 tane tayt olacak üstümdekiyle birlikte yine. Ve bu kadar aslında gerçekten. Bir de üzerine bir şey daha vardı. Bir saniye, onu bulmam lazım. Bir tane nanımdan gömlek almıştım ve altına giymek için şöyle bir tane beyaz böyle kısa bir askılı büstiyer gibi bir şey alayım dedim. Böyle taytlarla birlikte güzel oluyor. Onu da şöyle koydum ve bu kadar. Gerçekten daha fazla eşya götürmeye de kombin yapmaya da hiç halim yok. O yüzden böyle bir şey yapıyorum şu anda. Annemin çantasını buraya koydum. Burada kişisel bakım çantam var. Burada da makyaj çantam var. Bu kadar. İşte burada kardeşimin cüzdanı. Burada da Hüsnü annenin cüzdanı var. Bunları yanımda götürüyorum. Ne olur ne olmaz diye. Ve bunun içine de şimdi bir iki bir şey ekleyeceğiz. Tabii ki 2 haftadan uzun kalacağım için ojemi götürüyorum. Şöyle Flormar'ın bu ojesini çok seviyorum. Ve bir tane daha alabilirim belki, emin değilim. Bir de hızlı kurutucu. 45 saniyede kurutucu ve dedim ki bir de manikür yaparım belki. O yüzden bunu götürüyorum. Belki de bu biter orada ve atarım. Belli olmaz. Bunu da anneme aldım. Şimdi diğer valizi kapattığım için bunu da <laughs> ona götüreceğim. Buraya koyayım dedim. Bir de bunu da çantamı koyacağım. Bir tane de EOS götürüyorum. Sürekli kullanmak için. Bu da çantamda olacak. İşte onun dışında da ajandamı, bir iki tane kalem ve iki bilgisayarı da bunun içine aynı şekilde sığdıracağım.